Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Ee, bölüm iki ile karşınızdayım. Hangi şeyde olduğumuzu bilmiyorum, odada. Yani oda dediğim öyle anlamında değil. Hangi map'te olduğumuzun ismini bilmiyorum. Galiba yok, o değil. Windows Change diyecektim ama yok, o değil galiba. Ya kesin değil. Ee, işte bölüm iki ile karşınızdayım. Aleykümselam. Aman nay. Hmm. Suskun kaldım lan biraz. Uykum var. Video çıkarırsam belki uyurum ama. Çıkaramazsam video çekeceğim. Ay. Hmm, hangi chest alalım? Açın siz bir chestleri. Tamam. Ben şu chest'i açayım. Tamam. En iyi taktiktir arkadaşlar bu. Herkes açsın. En son siz açın. Yani bol fazla chest'li map olunca böyle yapın. Bırakın en sonuncu kişi açsın. Arkadaşlar bugün Ladder Challenge yapacağım. Demeyi unuttum lan. Yok lan, yapmayacağım, şaka yaptım. Öyle bir şey yok. beş onuncu bölümde falan challenge'lara başlarım. üç D challenge. Onu Huafi'den gördüm. üç D challenge yani bayağı pro'du. Güzel yaptı. Bence zor bir challenge. Buraya gelin. Buraya gelin. Ugarayın amına koy. <laughs> Abi kendi kendime gülüyorum ya. Allah geldi piç. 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 Sikimin suyunu iç. İçeride doydum. Ola. Yeah. Kodum. Bak gelmeyin please. Waterlink. Ben ne dedim yani Waterlink. Abi. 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 Motherfucker. Şaka maka motherfucker. Ha? Ne oldu lan? Ne oldu abi? Abi çok fena geçiyor. Oh yes yes. Come on bitch baby. Oh motherfucker you man. G G. Oh chest beleş. Bak adam gelirse orr. Tamam, küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. No küfür. No küfür. No küfre. Evet. on beş kişi kaldık. Şöyle tamam, demir bot bulduk, harika. Müthiş, efsane. Bir tane bu ay bir tane demir şey bulursak pantolon pantolon bulursak e, bulursak full iron olacağız. Ki bulamadık. on beş tane ok var. Güzel, güzel, harika gidiyoruz.
Ya of, apartmandakiler şimdi bağırıyor bana ya. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Aslında bağırmıyorlar da ayak sesleri geldi kesin. Anlarım ben. <laughs> Lan. Hmm. Şöyle. Vardı apartman kiralık falan değil, satın aldık yani, onu diyeyim. Kiralık falan demeyin. Şöyle, şöyle, hop, hoppa, hoppa, Gangnam Style. Ananı ya arkada Facebook açık arkadaşlar. Öyle bildirim mesajları geliyor bana hep. Çok ama çok özür diliyorum. E, bu arada okulların açılmasına iki gün kaldı. Ve ben hala ödevlerimi yapmadım. Yani <laughs> yani buraya gelmişler. Orada adam mı vardı? Ya işte ee, yapmadım ödevlerimi. Öğretmen vallahi çok fena döver bizi. Matematik öğretmeni çok fena elinden geçirir. Bu videodan sonra ödevlerimi yapacağım. Olmazsa okula gitmem. Yeah. Ama yeni öğretmenler gelecek işte. Onlara bir göz kulak atmam lazım. Kötü mü iyi mi diye. Eğer kötüyse falan hmm, dayak yeriz falan. <sighs> Ben arkadaşlar böyle Hunger Games oyununda konuda bahsedeyim mi bahsetmeyeyim mi bilmiyorum. Ee, bahset diyorsanız yani aşağı yani yorumlara yazın. Ben açıkçası bahsetmeden <laughs> yanayım. Ya konu bulamıyorum anlatacak. Siz bana yazarsınız konuları. Ben hemen yani on beş saniye içinde, şaka. O kadar olmaz ya. on beş saniye içinde hangi kim anlatır ya? Sadece geceleri uyuyabilirsin. Tamam ya, buraya gelmiş herkes. Herkes değil lan. iki üç kişi gelmiş. Bu chest'te her türlü almışlardır abi. Ya her türlü ya, yüzde yüz. Diyorum. İnanmıyorsunuz. Vay aman koyayım. altı kişi kaldık. Güzel. Ne diyor? Can I have the sword? Ay, ne dediğini ben bilmiyorum. Sword kılıç diyor, onu biliyorum. İngilizcem beş düştü ama nasıl yani? Bu cümleyi çeviremedim. İstiyorsanız karnemi atayım yani. Görün. Facebook'uma girebilirsiniz. Cerrah Kadir Korkmaz. Hoppa. Nah giderim oraya.
Susma. Suskun kaldım. <clears throat> Şöyle onunu. Korktum ha. Hadi ya. Birileri ölsün artık. Demir pantolon istiyorum lan. Lon ne demek artık ben lon. Lan lan lon. <clears throat> Huu. Allah bismillah ya Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hacker bitch. Motherfucker hacker. No hacker. Oh motherfuck. Motherfucker hacker. Fuck bitch. Hoppa. Allah piç okla sıkıyor. Ye ye. Hoppa. Sıkma lütfen. Hoppa. Abi ben bir daha ortaya gitmeyeceğim ya. Hep ortaya gidince ölüyorum. Önceki Hunger Games'te de öyle öldüm. Şöyle şurada durayım. Thanks bro. Türk var mı lo? Ananı diyeyim. Ananı diyeyim. Oh yeah motherfucker. Yes, sen beni biliyor musun ben? Ben parkur prosuyum. Evet çıkarsın ama ben de başka bir yerlere çıkarım. Şunu atayım da şuraya. Altı altı. Al da al, bunlar senin olsun. Ya bir oltam falan olsaydı ben öldürürdüm. Tamam ya, gideyim öldüreyim. Ölürsem de. Gel. Gel hadi. Gel. Çıktın ortaya. Bak gel. Gel bak ben buradayım. Sen neredesin? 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 Hadi gel lan bitch. Motherfuck.
Ay. Hadi neredesin? Nerede? Nerede? Hop bunu. Oo, ben full iron olmuşum lan. <clears throat> Ya of ya abi ya, daha ödevleri yapmadım ya. Come the spawn. Spawn'a gelin. Geliyorum. Nerede lan? Ayı çok çabuk açıkım. Bakalım yiyelim mi şöyle? Çüçük çüçük gibi. Thanks bro. Arkacılık. Arkacılık. Arkacılık, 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 arkacılık. Yes. Oh, mother fucker. Yes, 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 yes. Oh, no, no. Yes. Oh. Yes, holy shit. Bitch. Holy shit. Yeah, motherfucker. Hop, hoppa. Hoppa. Abi. Abi onu almam lazım. Hoppa. Hop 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 hop. Abi, abi lütfen. Please, please onu almayın. Please. Yeah. Yeah, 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 yeah. Oh no motherfucker you man. Boşalt, boşalt, boşalt. Oo. Kötü adam anlamayın bak, döverim sizi. Onu sikeyim. Bana niye kilitleniyorsun orospu? Um, arkadaşlar yukarı gördünüz işte. Hadi, hadi. Yeah, G G. G G arkadaşlar, evet. Kazandık eli. Oh be, çok mutluyum. <laughs> Ay. Ay bana bir şeyler oluyor lan. dört, üç buçuk kalple kazandık. Eğer video izliyorsanız size izliyorum ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye değil. Bye bye değil. Arkadaşlar bu videonun altına lütfen ama lütfen e, üçüncü bölümde hangi challenge yapacağımı söyleyin. Çünkü video çekmeyeceğim. Şu an e, bu S B'de e, böyle bunlardan birini çekeceğim. Ya One Chamber ya da Herobrine Chamber. Sonra Mineplex'te hmm, Falan çekerim veya S G Heroes çekerim. Her şey çekerim. Horror çekerim. Her şeyi çekerim. Kötü anlamda anlamayın bakın. Bakın çok kötü anlamda anlamayın. Hadi. Kaçıyorum ben. Kaçıyorum. Kaçtım.